Mutlak oruç tutmanın mevzu mücerret bir Ramazan-ı Şerif ve Ramazan-ı Şerif orucu olarak değil, umumi manada devri Adem'den Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'a ve ondan günümüze kadar, günümüzden sonra da inşallah kıyamete kadar devam edecek olan bir ibadet şekli mahiyetinde meseleyi ele almak istiyorum. Ramazan orucu değil, oruç tutmak. Nasıl mümin namaz kılar? Namaz kılarken namazı 5 vakte inhisar ettirmez. Namaz onun ruhunu inkişaf ettirir. Namaz her haliyle onun için miraç olur. Namaz insanın ilahi alemlere doğru kanat çırpmasına, yükselmesine, miraç yapmasına vesile olur. Ve ehli tahkikin ifadesi içinde müminin miracı şeklinde ele alınır. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın bizzat cismani ve ruhani kat ettiği mesafeleri mümin, mirati ruhunda müşahede eder. Belki ruhen irtika eder, miraç yapar namaz sayesinde. Namazın sınırı yoktur. Herkes gönlüyle, gönlü nispetinde, gönlünün derinliği nispetinde duyduğu, hissettiği kadar Rabbisine karşı bu istikamette kulluk takdim eder. Aynen öyle de. Oruç namaz gibi bir ibadettir. Tamamen müminin iç derinliği içinde ele alınan bir ibadettir. Rabbin mükafatını zat-ı üluhiyetine izafe ettiğim, karşılığını ben veririm, kimse değil. Kitaba, deftere kaydedilmez o. Kimse onun mükafatını hesap edemez, bilemez şeklinde ele aldı oruç. Müminin içten içe Rabbi ile münasebetinin ifadesi. Muvakkaten beşeriyeti terk etmenin, yememenin, içmemenin, şehvat-ı nefsaniyeyi terk etmenin, dünyaya ait alaik ve avaikten tecerrüd etmenin, samediyete mazhar olmanın, Allahu Samet noktasında ahlak-ı ilahiyle mütehallik olmanın ve Allah'a yaklaşmanın ifadesidir. Onun içindir ki hakiki bir mümin yer yer oruca başvurur. Perşembe, pazartesi başvurur. Eyyam-ı Bid dediğimiz ayın 13, 14, 15'inde başvurur. Ayın başında, sonunda, ortasında başvurur. Hatta öyle kimseler vardır ki Seyyidina Hazreti Davud'a iktida etmişlerdir. Bir gün yemek, bir gün tutmak suretiyle oruca başvurur. Namaz seni miraca çıkarırken, oruç ise seni miraçta Rabbin huzuruna götürür, lika şerefiyle seni şeref kılar. Onun mükafatı lika ve ene eczi bihi sözüyle Allah onu anlatıyor Celle Celaluhu.
Onun içindir ki bir Ramazan-ı Şerif çerçevesi içinde meseleyi ele almak istemiyorum. Evvela mutlak oruç, sünnet zaviyesinden oruç üzerinde duracağım. Anlatacağım şeyleri, anlatmayı kararlaştırdığım şeyleri Cenab-ı Hak rızası istikametinde eda etmeye beni muvaffak eylesin. Cemaati de her türlü yanlış anlamadan, sui tefehhüm ve tevehhümden masun ve mahfuz eylesin. Doğru anlama, doğruyu doğru anlama ve sonra doğrunun kâmeti kıymetine uygun hareket etmem ve sonra doğruyla nurlanmam. Doğru istikametinde doğruyu kanat yapıp pervaz etme ancak ve ancak inayeti ilahiyeye vabeste bir husustur. Biz bu mevzuda İyyâke na'budu diyen insanlar olarak Rabbim kulluğu sadece sana yapıyoruz. Ben beşeri bütün isteklerimi ancak Rabbimin rızası, onun hoşnutluğunu kazanmak için terk ederim. Ben soğuk sıcak demeden abdest alırım onun hoşnutluğu için. İyyâke na'budu diyoruz. Ancak sana kulluk yaparız. Bu ağır maunetin altına girerken, bu büyük yükü sırtlarken ve iyyâke nesta'in diyoruz. Ve bu sözü günde 40 defa tekrar ediyoruz. Bu büyük mükellefiyet altında, bu işin üstesinden gelebilmek için yardımı da ancak senden istiyoruz Allah'ım. Allah yardım etmezse hiçbir şey olmaz. İnsan neticeye varacağı yoldan inhiraf ettirilir. Civan merdane işler yapar, fedakarlık ishar eder, diyargam olarak yürür, Allah'tan başka bir şey düşünmez. Fakat bir yerde şayet küçük bir sakat tarafı, bir eksikliği, bir kusuru olursa, neticeye varmadan inhiraf ettirilir de baş aşağı gider. Kötü encam ve akibetten Allah'a sığınıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bizi korumasını zat-ı uluhiyetinden diliyor, kendisine dehalet ediyoruz.